Bugün bir Ağustos Cuma, haftanın da son işlem günü. Sizler için özenle hazırladığımız piyasalara günaydın dediğimiz günlük programımız dokuz elli dokuzda hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese iyi bir gün dileyelim biz de.
Evet, şunu hemen belirtelim. dokuz elli dokuz programı Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanıyor.
Aynen öyle.
Ve tabii e, bu programda yer alan bilgi, yorum ya da tavsiyeler bunlar yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Bunu da hatırlatmış olalım.
Kesinlikle bu önemli bir nokta.
Şimdi düne dönersek Borsa İstanbul için oldukça hareketli bir gün geride kaldı gibi görünüyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. bist yüz endeksi günü yüzde bir virgül on yedilik bir artışla kapattı. Hatta bu, şöyle söyleyeyim, on sekiz Mart'tan beri gördüğümüz en yüksek kapanış seviyesiydi.
Oo, ciddi bir yükseliş.
Evet, işlem hacmi de fena değildi. yüz on üç virgül üç milyar Türk lirası seviyesine ulaştı. Piyasa hani kısa bir süre soluklandıktan sonra e, alıcıların tekrar devreye girdiğini gördük. Yukarı yönlü eğilim korundu yani.
Bu yükselişte şeyin payı da büyük sanırım, yabancı yatırımcıların ilgisi.
Tabii kesinlikle. Merkez Bankası verileri geldi biliyorsunuz. Geçen hafta iki yüz beş milyon dolarlık net hisse senedi alımı yapmışlar.
Evet.
Son dört haftaya bakınca bu rakam bir milyar doları buluyor. Bu da tabii piyasadaki iyimserliği destekleyen bir unsur.
Anlıyorum. Peki bugün ne bekliyor piyasaları? Veri akışı yoğun galiba.
Evet, bugün önemli veriler var. Yurt içinde sabah saat onda Türkiye imalat P M I verisi açıklandı ya da açıklanacak. Bir de İstanbul Ticaret Odası'nın, İ T O'nun İstanbul enflasyon rakamları var. Özellikle bu İstanbul enflasyonu önemli çünkü hani resmi TÜİK verisi öncesi bir öncü gösterge niteliğinde.
Doğru, bir fikir veriyor genelde. Peki küresel tarafta, orada da gözler Amerika'da olacak anlaşılan.
Aynen öyle. Özellikle istihdam verileri çok kritik. Öğleden sonra bizim saatimizde on beş otuzda ortalama saatlik kazançlar, tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı gelecek. Kaynaklarımızda tarım dışı istihdam beklentisi yüz sekiz bin civarında görünüyor. Yani nispeten düşük bir beklenti var aslında.
Hı.
Hemen arkasından da yine A B D'den imalat ve hizmet P M I verileri gelecek. Yani öğleden sonra bayağı hareketli olabilir.
Anladım. Yani bu A B D verileri haftanın son işlem gününde yönü belirleyecek gibi duruyor.
Evet diyebiliriz. Şöyle bir durum var. Kaynaklarımız arasında endeksin teknik görünümünün olumlu olduğunu söyleyenler var ama e, güne biraz daha satıcılı bir başlangıç bekleyen analizler de görüyoruz.
Neden peki?
Bunun arkasındaki nedenlerden biri, dün A B D Başkanı Trump'ın Çin'e yönelik yeni gümrük tarifelerini yürürlüğe koyacak kararı imzalaması. Bu tür haberler biliyorsunuz küresel risk iştahını biraz baskılıyor genelde.
Anlıyorum. Yani içeride teknik görünüm iyi, yabancı alımları var, bunlar pozitif ama dışarıda Bu tarife gerginliği, bir de A B D verileri öncesi bir bekleme durumu var. Denge unsuru oluşturuyor yani.
Kesinlikle. Dün A B D borsaları da güne iyi başlamıştı aslında ama kapanışa doğru biraz satış geldi, onu da eklemek lazım.
Bir de şey vardı galiba, A B D'nin Türkiye'ye yönelik ek gümrük tarife oranını yüzde ondan yüzde on beşe çıkardığına dair haberler dolaşıyordu. Bu da bizim piyasalar için ayrı bir başlık tabii.
Evet, o da var. Bu gelişmeler Asya piyasalarını da etkiledi zaten. Sabah saatlerinde baktığımızda Güney Kore borsası yüzde dörde yakın düşmüştü. Çin'de de yüzde sıfır virgül beş civarı düşüşler vardı.
Hmm.
Yurt içinde ise bugün dediğim gibi İstanbul enflasyon verisi önemli olacak. Hatırlarsanız Temmuz ayında doğalgaz fiyatlarına zam gelmişti ya.
Evet, evet. Tek seferlik bir etkiydi.
Aynen. O yüzden zaten yüksek bir aylık enflasyon bekleniyordu. Merkez Bankası da son toplantı özetinde bu duruma işaret etmişti zaten.
Anladım. Yani makro gündem bayağı yoğun. Şirket tarafında da haberler var mıydı?
Vardı evet, şöyle hızlıca özetleyeyim. Anadolu Grubu Holding, Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Işık Plastik ve Kafein Yazılım'ın bedelsiz sermaye artırımı başvuruları onaylanmış. S P K'dan onay gelmiş.
Tamamdır.
Birikim Varlık Yönetim ve G S D Varlık Yönetim, İş Bankası'nın tahsili gecikmiş alacak satış ihalelerinde alıcı olmuşlar. Emlak Konut G E O bir kredi temin etmiş, Hürriyet Gazetecilik bir varlık satışı yapmış, bir de Tat Gıda ve Tukaş Gıda'dan güneş enerjisi santralı yani GES yatırımı haberleri geldi. Onlar da önemli.
Evet, bu GES yatırımları son dönemde sıkça duyuluyor.
Kesinlikle. Özetle yani hem küresel hem yerel makro veriler hem de şirket haberleri açısından bayağı hareketli bir gün bekliyor bizi.
Peki.
Yabancı ilgisi ve endeksin teknik görünümü olumlu tarafta. Ama işte bu küresel ticaret gerginlikleri ve A B D verilerine yönelik temkinli hava risk iştahını biraz sınırlayabilir. Yurt içinde de gözler enflasyon verisinde olacak.
Çok teşekkürler bu detaylı analiz için. O zaman herkese harika bir gün ve şimdiden güzel bir hafta sonu diliyoruz.
Güzel bir hafta sonu olsun.
Pazartesi sabahı piyasaların nabzını tutmak üzere tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.